Arkadaşlar herkese merhaba. Kyrion kanalına ve Silent Hill The Short Message 2. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden iyi seyirler. Umarım videoyu beğenirsiniz. This is all your fault, everything. You're the heartless bitch. You stole my only friend, my place in this world, all of it. And you don't even care. I'm easy. Yine nefret dolu sözler. Bu ne lan? Çöp oynuyor mu lan? Aa. Oyundan dolayı mı hata veriyor yoksa bu mu böyle? Ya vallahi bildiğin oynuyor yani. Yine o şeyde bunların hepsi senin suçun. Kalpsizsin. Senden nefret ediyorum vesaire tarzı şeyler yazıyordu. Evet. 207'ye geldik tekrar. Deutschland Medical University School of Medicine Orientation. Incoming Freshman.
This is for the college Amelie wants to go to.
Wants to... Ha bu şeyden bahsediyor. Amelie'nin gitmek istediği üniversiteden bahsediyor. Hey Anita. Anita bir dakika var mı konuşmak için? <clears throat> Evet. Ne haber? İyi, çok iyi görünmüyordun bu aralar. Eğer seni rahatsız eden bir şey varsa bana söyleyebilirsin. Yo, teşekkürler ama ben iyiyim. Sorry to bring it up. Don't wanna... Kusura bakma bunun konusunu açtığım için yani kötü bir amacım yoktu. No, it's okay. No, sorun değil. Çok önemli değil benim için. Yani sorun yok. Diyor ki beraber bir şeye gitmeliyiz diyor. Bir gün beraber güzel bir alışveriş yapmalıyız. Sanki evimde hiçbir şey kalmamış gibi hissediyorum sonsuza kadar. And bir de benim kardeşim de burada. Erkek kardeşim de geldi buraya. Alright, you okay? Aa, doğru. Haklısın. Sen iyi misin bu arada? Yeah, as much as possible. No, it's okay. Yani iyiyim. Sorun değil. Sadece hani ondan ne kadar iyi kurtulabilirsem, ne kadar hızlı bir şekilde kurtulabilirsem o kadar iyi. So shopping, we can find it. Yani alışverişe ne dersin? Sana güzel şeyler bulabiliriz aslında. Yo ben iyiyim. Ben çok kalabalık seven biri değilim. Yani hiçbir şey benim üstümde güzel durmuyor. Hiçbir şey bana yakışmıyor. Kes bu şekilde konuşmayı. Sen kendine çok yükleniyorsun. Sen çok güzel görünüyorsun. Sadece ihtiyacın olan güzel bir şey bulmak üstüne.
Too hard on myself, huh? Amelie's the only one who thinks that.
Kendime çok mu yükleniyorum? Yani Amelie sadece böyle düşünen bir Amelie var. Başka kimse böyle düşünmüyor.
North River. Bir Amelie diyor, böyle düşünüyor. In October, I'm finally focus on my suicide. Yine bir notlar var. Sonunda diyor ders çalışmaya başlayabilirim. Ders çalışmaya başladım.
Stay home alone!
Stay home alone. Evde yalnız kal. I got some materials from my first lesson night today.
Amelie hated the way her brother looked at her. I bet she wants to leave to get away from all that.
Amelie bu erkek kardeşinin Maya'ya bakış tarzından nefret ediyormuş. Young student found dead, possible suicide. September 25, 225.
Amelie's not like this, though. Right?
Amelie böyle biri değil, değil mi? Çünkü dergide 25 Eylül 2021'de yaşanan bir ölüm, bir intihar vakası olabileceği yazıyordu. Çıkalım bakalım ne gelecek burada başımıza. Bismillah. Buraya girmiş miydik? Trash room. Buraya girdik. Zaten kapılar otomatik kapanıyor. Valla birileri kapatıp açıyor sürekli. Ananı sikeyim. Ay, hayda. Aa, dışarıyı gösterdi bize. İnşallah bir anda bir şey çıkmaz önüme. Aa, dışarıda değilmiş lan aslında.
School.
Okul mu? Gerçekten tam Amerikan okulları. Burada kapı yok. Aa, sesler geliyor. Onu... Ne yapıyorsunuz lan burada?
Dumb!
Aa, yine nefret başladı. Ayakkabı attılar kafamıza. Git buradan. Lan durun geçeyim. Müsaade edin. Buradan geçemiyor muyuz? Buradan geçeyim. Buradan da geçiş yok. Beyler müsaade eder misiniz? Bak bağırırım ha.
Neden gideceğiz? Salsanıza geçeyim. Buradan gidilmiyor mu acaba? Rime ne? Aha. Buradan da değil. Nereden gideceğiz biz? Salmıyorlar, geçelim. Allah Allah. Bir şey eksik mi yaptık burada? Niye böyle geçemedik? Oturamıyoruz da. Ne yapacağız biz burada? Oğlum çıksanız önümden. Vallahi bak birinizin kafasına geçireceğim bir şeye. Kahkaha atıp atıp duruyor ibnelere bak ya. Burada da bir şey yok. Dolaplar... Aa, bu dolapta bir şey varmış.
What the hell?
What? What the hell? Bu ne lan?
Get out, you freak!
Guitar you freak.
Your art's fucking weird! Freak! Cocky piece of shit!
Ucube. Seni bok kafalı pislik şey. Senin sanatın da bok gibi. Kendin de bok gibisin. Aa, vallahi. Lan tut şunu. Tut şu kapıyı. İt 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 it. Ha. Ha, aferin.
Crazy!
Deli.
Shut your whore mouth!
Kaltak dedi. Çirkin. Kes.
Out, you freak!
Siktir. Defol buradan ucube dedi. Bu neden böyle? Yine senden nefret ediyorum deli, çirkin, ucube. Arkadan bağırıyorlar. Oğlum bu ne yaptı acaba? Bu Maya'yı mı öldürdü ya? Millet niye bundan nefret ediyor? Ben öyle bir şey düşünüyorum. Bu ilk bölümde de izlediyseniz eğer sanki böyle bir Maya'yı kıskanıyor gibiydi.
Maya's not a freak.
Maya ucube değil.
Friend.
O benim arkadaşım. Yine okulda uyandık.
Burada bir şey var mı? Yok. Çıkalım bakalım. Ya yine o canavar mı çıkacak önümüze? Aa. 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 La yürü. La amına koyayım. La bırak beni. Hadi, bu olması gerekiyormuş herhalde. Ne oldu?
Why are you chasing me?
Niye beni kovalıyorsun? Niye benim peşimden geliyorsun? Salsana beni. Lanet yaratık. Aa bak. Burada kaçalım dur. Arkamızda kaldı bu. Ya bebe sal bizi bebe. Şu ağızlara bak lan buraya. Gülen ağızlar var. Uzun boylu abla önümüze çıkma bak. Bizi ani şeylerle korkutma. Sal bizi. Yine arkamdan geliyor bu gerizekalı. Biri. Amına koyayım. Aa, bak burada valla. Allah kahretsin. Ödüm koptu ya. Yine öldük.
Not again. Not again.
Of, yine olmasın lütfen. Yine olmasın. Acaba gitmemiz gereken başka yer mi var ya? Sağımda duyuyorum şu an o lanet uzun boylu bebeği. Koşuyor arkamdan Remi gibi. Kunetli annem. Bak önüme çıkma bir anda. Bak önüme çıkma. Beni korkutma. Haydır Allah. <laughs> Ha, yine çıktı önüme, bu ne ya? Sağdan girmeyeceğim. O zaman bir daha şimdi soldan deneyeyim bir de.
Lan ne yapmam lazım ya?
What am I supposed to do?
Ne yapmam lazım diyor. Aa, kapı açılmıyor şimdi de. Ha, şimdi açıldı. Ya yine arkamda bu gerizekalı, duyuyorum sesini ya. Lanet bebe yine geldi. Aa, geliyor yine. Oğlum nereden gitsem bu benim karşıma çıkıyor. Tamam. Nereden gideceğim ben? Sağdan gittim, bu geldi. Sağdan gidemem. Sağdan gidince bu çıkıyor karşıma. Aa, burada yok. Burada mısın? Burada da yok. Tamam, şu an arkamda duyuyorum. Tamam, ben buradan kaçar. Lan sal beni. Bana bakmaz. Dur. Lan koş. Oğlum yine aynı yere geldik. La bu ne? Oğlum nereden gideceğiz ya? La buraya mı gideceğiz? Ananı sikeyim. Hayır. La sal. Allah kahretsin seni gibi yaratığı ya. Çirkin bir şey de yani. Çiçek mişek var ama çirkin bir şey yani. Oğlum buradan gitmeyeceğiz mi acaba? Arkadan mı gideceğiz?
What did I do to deserve this?
Bunu ya hak edecek ne yaptım ben? Vallahi hiç sorma şu lanet bebeğin yaşattıkları yarım saattir bize ya. Buradan da gidiş yok belli ki. Bir o kapıyı gösteriyor. Yine de bakalım da. Buradan açılmıyor. Bu da açılmıyor. Bu da açılmıyor. Yine oraya gideceğiz yani. Acaba kaçırdığımız bir şey mi var ya? Yine bu salak karayla uğraşacağız ya. Arkamda şu anda. Neredeyse direkt buradan gideyim bakayım. Aa. Ya Allah'ın belası. Şu an arkamda, duyuyorum sesini.
Ha, şu an burada. Ulan bir de koşuyor ibneye bak ya. Hasbi Rabbi Cellallah Allahu Allah. Sizin ben tipinizi. Vallahi dönüp dolaşıp aynı yerlere gelip gelip duruyoruz. Ben anlamadım hiçbir şey bundan. Ben bir giriş veya çıkış mı kaçırıyorum ya? Ha. Aman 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 aman. La koş la la koş. La koş la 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 amına koyayım. <laughs> Vallahi bir şey kaçırıyoruz herhalde ya. Arkamda şu an bok gibi koşuyor arkamda. Ha, hızlı koş hızlı. Ananın avradını. Burada kapı mapı yok değil mi? Ben kaçırdığım bir şey var mı? Tamam buradan. Buradan başka çıkış yok. Buradan gidelim. Buradan yok. Buradan. Stupid liar. Vay sizin ben ananızı avradınızı. Oğlum lan yer yok. Nereye gideceğim ben? Salsa beni lanet bebek. Yine çıkacak önüme bir yere burada. Bak şimdi açacağım kapı karşıma çıkacak. Çıkmadı. Vallahi dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Baba ben kaçar. Aç şu kapıyı, aç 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 aç. Koş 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 koş. Koş, ne bok yiyeceğiz? Vallahi nereye gideceğiz ben anlayamadım şimdi. Ananı sikeyim. Aç kapıyı. Aa, buraya gelmemiş. Aa, stüdyoya geldik. Oh be.
Why are you chasing me?
Vallahi billahi biz şu
Not again!
kanser ettin şu 10 dakikada ya.
What did I do to deserve this?
Niye bizi takip ediyorsun? Bunu hak edecek ne yaptık? Maya. Find it. Yine bul bir şey diyor. Neyi bulalım? Neyi? Sadece söyle bana neye bakmam gerektiğini.
What am I supposed to find?
Neyi bulmam gerekiyor? Yani neyi arıyoruz ki biz? Yine geldik buraya.
Neye bakacağız biz şimdi? Aynı şeyler.
This guy looks familiar.
Aa, bu çocuk yoktu sanki. Bu çocuk tanıdık geliyor.
They're hurt. Where are you going?
Nereye gidiyorsun?
<sighs> Yeah, that's right.
Ha, evet, bu doğru.
Amelie.
Emily? Evet, yine girdik VTR'ye. Maya'nın boş laflarını dinleyeceğiz yine.
Hmm? What's that? Oh, you like what you see?
Ne o? Gördüğün şeyi beğendin mi?
Come closer then.
O zaman yaklaş biraz. Yakından bak yani.
Wait a sec.
Bir dakika.
You two are from my class.
Siz ikiniz benim sınıfımdansınız.
Those glasses look good on you. Sorry, she's so cute.
Üzgünüm. O çok tatlı.
I couldn't help myself.
Kendime yardım edemiyorum. Kendimi durduramıyorum. Aa, bu Emily değil mi?
Feel free to stop by anytime.
Feel free stop it.
You're always welcome. <laughs>
Her zaman şey, buraya her zaman hoş geldin. Buraya her zaman yerim var.
Maya only ever cared about Amelie.
Maya sadece Emily'yi umursadı. Tek onu arkadaş olarak gördü.
She didn't see me.
O beni görmedi.
I was invisible to her.
Bu var ya, kesin onu kıskandığı için bence bu bir şey yaptı ona. Yani onun için ben görünmezdim diyor. O beni hiç görmedi diyor. Yine bakacağız buna.
The girl in this picture is Amelie.
Aa, fotoğrafın içindeki kız. Amelie mi acaba? Ya yine çıkacağız buradan, başladık ya. Of. Lan bebe. Aa, kütüphane.
The library. So I'm back at school.
Kütüphane. So I'm back at school. Yani ben okula geri döndüm. Bu Maya delisi yine bir şeyler yapıyor.
There's no beauty in any of this.
Bunların hiçbiri güzelliği yok. Hiçbir şeyin, hiçbirinin.
Oh, sorry. I was just thinking about something.
Aa, üzgünüm. Pardon, ben başka bir şeye bakıyordum. Bir şeylere bakıyordum.
I borrowed that book you wanted.
İstediğin kitabı ödünç aldım.
I finished it, so it's all yours.
Bitirdim. Şimdi alabilirsin senin. Yani ödünç aldığım kitabı bitirdim diyor yani.
I wrote my impressions in a letter.
Read it when you get home, okay?
Eve gittiğin zaman oku olur mu? Kitaba bir şeyler yazdım. Maya nereye gidersin? Elini körüne. Where was it?
Where was it?
That book.
That book.
Nerede bu kitap? Bıraktığı kitap nerede? Aa, burada mı lan? Bu değil.
So, it is a curse. But why me?
Bu bir lanet ama neden?
Why do I have to be cursed like this?
Neden böyle lanetlenmek zorundayım? Neden lanetlendim bu şekilde? Maya yine yazıyor. Bul onu. Tell me, is this your curse? Söyle, bu senin lanetin mi? Bul onu.
Find what in a place like this?
Nasıl bir yerde bulmam lazım? Nerede arayacağım onu? Detayda vermedin ki. Şimdi bu kadar kitabın içinden nasıl bulayım ben bunu ya? Müzik de yükselip yükselip duruyor zaten. Vallahi nereden bulacağız biz bunu? Curse. Baba kapıyı aç ben gideyim. Ben uğraşamam bununla ya. Gidebilir miyim?
It's locked.
Ha, it's locked. Şimdi bu kitap nerede olabilir? Bunlardan biri değil. Yer yer bakacağız. Burada var mı öyle bir kitap? Yok. Burada var mı öyle bir kitap? Yok. Burada var mı? Kesin var ya, ilginç bir yere koydu yani. Bu mu lan bu? Ha, değilmiş. Aa, this switch kind of can set. Yine
Witch's curse? Is that why I saw what I did before?
aa, bu cadının laneti diyor. Ben bu yüzden mi o gördüm o cadıyı diyor. Ya ablacığım şu gerilim müziğini arttırma. Korkuyoruz. Burada var mı bir şey? Ona baktık. Kitaplarda var mı? Yok. Kütüphane. Raflarda var mı hiçbir şey? Görünen yok. Aa, Sapiens, History of Humankind. İnsanlık yani insanlığın tarihi, evrimin.
Looks like there's space for a book here. Wait, I think I know these.
Aa. Aa, bu kitabı ben gördüm. Burada bir boşluk var diyor. Bu kitabı ben gördüm bir yerde.
No way.
İhtimali yok. Neyin ihtimali yok? Dolapta mıydı o kitap? Aa, kapı açılmış. Hadi kaçalım bakalım.
It's like that other school.
Bu sanki başka bir okul gibi görünüyor.
Why does this always happen?
Bunlar neden oluyor sürekli?
I've never seen Maya like that before.
Maya'yı hiç önceden böyle bu şekilde görmemiştim. Amelia yazdı. Sen iyi misin Anita? You left me on read, so I was worried. Okurken beni bıraktı. Ha, görüldü attın demek istiyor yani. Ben o yüzden hani cevap vermeyince endişelendim. Sorry, I was just thinking about Maya. Üzgünüm, sadece Maya'yı düşünüyordum. Yani bilip bilmediğini bilmiyordum. O yüzden çok söyleyemedim. Ama Maya bayağı bir korkutulmuş diyor okulda. Bayağı bir korkmuş. Ama biliyorum. Ama o iyi olduğunu söyledi. Ben bir sorun olduğunu fark etmiştim ama çok geçti artık. Neden hiçbir şey söylemedi ölmeden önce? I wish she had talked to me. Keşke o benimle konuşabilseydi. Maybe she didn't see me as a friend. Belki beni sadece bir arkadaş olarak görmezdi.
That's not true.
Bu doğru değil. Çıkalım. Arkadaşlar ikinci bölümü de burada sonlandıralım. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? 3. bölüm ile karşınızdayım.